Tahsin Bey bunu bilmezsin. Bunu biz köftede, turşuda kullanırız. Bunun adı cıbrısa.
Bu ne? Ben bunu biberiye zannet.
Turşuda kullanırız biz bunu.
Tarhun değildi.
Yeşilini de kullanırız. Bunun adı cıbrısa.
Cıprısa.
Evet, bizim bu yani 60 senelik
Gel böyle. Gel böyle gel, güneşte kaldın, terleme. Daha çok işimiz var. Bak.
bizim bu cıbrısamız 60 senelik, 70 senelik yani. Biz bunu kendimiz üretiriz.
Azıcık kopartabilir miyim?
Kopartabilirsin.
Şu koklasın. Her yenecek olsa merak edersin. Koklamak için istemiyor.
Parfüm sıktım çünkü.
Üstüne sür demedim. Eline sür kokla.
Güzel.
Kekik gibi. Biraz kekik aroması var.
Aynı keki gibi.
Biberiye gibi de böyle bir an.
Evet.
Hafif tarhunluk da var. Böyle ortada arafta kalmış bir şey ama çok güzel kokuyor.
İsmi neydi?
Çiprisa.
Biz bunu köftede kullanırız. Bir de turşularda kullanırız.
Yaşken mi kurutup mu?
Kurutup köfteye kullanırız. Yaş kedin turşuya koyarız. Dalını.
Ne güzel olur ha. Var mı öyle turşu?
Buluruz.
He?
Evet.
Komşuda pişer, bize de düşer. Bunlar domates fidesi.
Evet.
Burada ne var arkada?
Onlar da biber, bakla.
Şu baklalar değil mi onlar?
Evet, bakla.
He, onların turşusu falan da oluyor değil mi?
Evet, yemeği de oluyor, turşusu da oluyor.
Ben baklayı tane sevmiyorum da favada falan güzel oluyor. Yapıyorsunuz mu fava hiç püresini?
Yok.
He, ama güzel olur.
Yoğurtlusunu yapıyoruz, turşusunu yapıyoruz.
Aa, zeytinyağlı gibi.
Evet, zeytinyağlı turşusunu, yoğurtlusunu yapıyoruz.
Gel böyle gel. Ha bunlar vişne.
Evet.
Var mı reçeli? Buluruz diyecek işte.
Var.
İyi güzel.
İneğiniz var mı Gülsüm Hanım?
Evet.
Tam da saati yaklaşıyor.
Ne saati geliyor Zumur?
Ne saati olacak? Sağma saati.
Sağma saati geliyor.
Ya inek sağarım canım, inek sağmada ne var? Önemli olan onu temizlemesi, o kısma kadar biz şey yaparız.
Ama sağmadan önce temizlik yapman lazım.
Beraber temizleyeceğiz.
İşimiz var, işimiz var. Daha dolaplarına bakacağız ya, fırını yakacağız. Ya, ekmek yapacağız. Şu kargalar bir tepsiye seni. Süt var mı evde sağılmış?
Saracağız komşudan. Hazır yok.
Tamam. Sağarız ya. Sağmakta ne var? Sağarız. Bak hadi, sağarız. Hadi böyle gidelim. Maşallah bu var ya boyu boyuna bahçe. Buralarda biber.
Biber, taze fasulye.
Ha bu pazı mı bunlar?
Bunlar patlıcan.
Patlıcan.
Evet, patlıcan. Kıvırcıklarım var. Soğanlarım var, kabaklarım var.
Buraya asıl bir ay sonra geleceksin.
Burası bahçem. Bir de ben köpek bakıyorum. Bir de onları bir görelim.
Kaç tane?
Var burada 4 tane.
Ne köpeği cinsi?
Bunlar seter köpeği.
Seter. Ne oluyor?
Evet, kuş köpeği.
Av köpeği mi?
Evet.
Kaç tane köpeğin var? Bu tarafta mı?
3-4 tane köpeğim var. Gel bir görelim onları.
Geliyorum. Zumur seni bir ısırsalar keşke. Hay maşallah tiplere bak ya.
Gel. Gel. Bıdık. Gel. Gel.
Onun, niye ağzı öyle onun?
Gel. Seviniyor sizi gördüğü için.
Isıracak gibi. Bu gülüyor mu şu an?
Isırmaz. Evet, gülüyor. Hiç ısırmıyorlar.
Kurban olurum onu yaradana.
Sevsene biraz.
He? Gel.
Saldır saldır.
Ne saldıracak be?
Elini ver.
Ne oldu ne?
Tahsin Bey.
Ona da gideyim mi? Çok uzak o ama. O niye ayrı?
Onlar bunlarla kavga ettiği için onu ayırdık.
He, iyi anlaşacaksın.
Evet.
Ne burcu bunlar?
Yaramazlık yapmayacaktın. Dur orada şimdi o. He.
Onun adı Bıdık.
Bıdık bunlar ne?
Onlar Tommy ile
Tommy.
Rex.
Kız köy yerinde ne Tommy'si? Diyemedin mi Karabaş'la şey? <laughs> Karabaş, Alabaş, Sarıbaş, Benekli.
Ama onların hepsi kimliği var. Ben koymadım onların adını.
Gel buraya, kim var orada?
<laughs>
Gel. Ay bunlar ısırmaz değil mi?
Yok, ısırmaz. Girebilirsin yanlarına, hiçbir şey yapmazlar.
Yok.
Gir gir.
Gerçekten bir şey yapmazlar.
<laughs> Biliyorum bir şey yapmayacaklar ama çok atlarsalar hoş değil.
Buyurun. Evet, evet, kıllanır üstünüz.
Gülsüm Hanımcığım, inekler bir şey yapar mı?
Evet yapar.
Ya ne yapar inek?
Teper.
Niye tepsin inek?
Ama ben seni söyledim onlara. Misafirim gelecek dedim, uylu davranın dedim.
Dinlerler mi?
Dinlerler.
Ne güzel. Gel. Hiç avlamıyorlar, gördün mü? Kurban olurum. Heh. Hadi. Bak bunlar beni sevdi. Çünkü aynı rengiz. O zaman biz eve gidiyoruz. Çok dolandık, haydi. Daha yemek yapacağız bir dünya zumur. Hadi abla. Bununla uğraşılmaz. Sen gelirsin o tarafa.